Bu sirenlerin batılı güçlerin Orta Doğu'da söndürdüğü hayatları kurtarmak için can havliyle hareket eden ambulanslara ait olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu ses bizi evlerimize hapseden koronavirüsün bir hayatı söndürmek isterken hayır buna izin vermem diye çığlık atan ambulansın sesi. Koronavirüsün bize evlerimizde adeta hapis hayatı yaşattığı bu günlerde insanlık tarihinin daha önce böyle bir salgınla karşılaşıp karşılaşmadığını ister istemez düşündürüyor bizi. Tarih sayfalarına göz attığımızda ise geçmişte bırakılan izlerin bugünden çok daha derin olduğu gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Bundan yaklaşık olarak 700 yıl önce, yani Fatih Sultan Mehmet Han'ın kapatmak üzere olduğu Orta Çağ'dayız. İslam medeniyetinin bilim, teknoloji ve felsefe alanında Batı'dan çok ileride olduğu, Batı'nın ise şehirleşme süreci, askeri gelişme ve düşünsel etkinliklerin yeni oluştuğu bir dönemde diyebiliriz. Tıpkı koronavirüs gibi Çin'de başlayan veba salgını 1347'de Kırım'da bir Ceneviz ticaret merkezini kuşatan Moğol ordusunun vebalı cesetleri mancınıkla kentin içine atmasıyla Avrupa'ya taşındı. Zenginler kır evlerine kaçarken fakirlerse hastalıkla iç içe kaderlerini yaşıyorlardı. Zenginler şehre dönmeden önce evleri tütsülerle dezenfekte edilip sülfürle ilaçlanıyor, ardından da işi garantiye almak için eve fakir biri yerleştiriliyordu. Eğer o ölürse eve dönme erteleniyordu. Bu yüzden vebaya dilencilerin hastalığı, fakirlerin vebası deniliyordu. Vebanın uğradığı şehirler ölü birer kent haline gelir. Sokaklar çürümüş ve hayvanlar tarafından parçalanmış cesetlerle dolardı. Gökyüzü ise akbaba sürülerinin hükümranlığındaydı. Kuşların bile terk ettiği batı sessizce acı çekiyordu. Bu da yetmezmiş gibi büyük bir kıtlık baş göstermiş ve insanlar ısırgan otu, kedi, köpek ne bulsa yer hale gelmişlerdi. Osmanlıların taun, Avrupalıların ise kara ölüm olarak adlandırdıkları veba, insanlık tarihinin en acımasız ve en etkili salgın hastalıklarından birisiydi.
1346-1353 yılları arasındaki salgında 475 milyonluk dünyada yaklaşık 100 milyon kişinin öldüğü tahmin ediliyor. Ölümlerin çoğu nüfus yoğunluğu yüksek şehirlerde gerçekleşmişti. Hijyenin önemi ancak 19. yüzyılda hastalık mikrop teorisinin gelişmesiyle tanındığı Batı'da, o zamana kadar sokaklar genellikle pislik içinde, etrafındaki her türlü canlı hayvan ve insan parazitleri doluydu. Bu da bulaşıcı hastalığın yayılmasını kolaylaştırdı. Salgınlar şehirleri, özellikle çocukları tahrip etti. Veba, bitler, sağlıksız içme suyu, ordular veya zayıf sanitasyon yoluyla kolayca yayıldı. Basit bir gripin veya bir baş ağrısının bile ölüm sebebi olabilme ihtimalinin yüksek olduğu bu asırda, insanlar daha önce sadece şehir efsanesi diye bildikleri gizemli bir hastalıkla karşılaşıyorlardı. Kendi seçimleri dışında gerçekleşen hazırlıksız bir savaş gibiydi adeta. Doktorların çözüm üretemediği bu salgında insanlar kaderlerine terk edilmiş, çekildikleri köşelerde acılar içinde kıvranarak sessiz bir şekilde ölümü bekliyorlardı. Hastalığa yakalananların çoğu 2 ila 7 gün içinde ölüyordu. Havaya, dar ağacına çıkartılacak bir mahkumun yaşadığı son anların tedirginliği yayılmıştı. Yalnız insanlar değil, hayvanlar da ölüyorlardı. Bu salgına yakalananların koltuk ve bacak aralarında büyük urlar meydana geliyor ve vücudun her tarafına yayılıyordu. Bir süre sonra kol ve kalçalardan başlamak üzere vücutta siyah ve beyaz lekeler meydana geliyordu. Yüksek ateş, kan kusma ve solunum güçlükleri de hastalığın neticeleriydi. Salgından kurtulma üzerine kafa yoran Avrupalılar bir takım kararlar alıp uyguluyordu. Fındık, incir yemek, çeşitli otlardan yapılmış haplar kullanmak vebadan kurtuluş çareleri olarak görülürdü. 14. yüzyıldan itibaren gemilere ve hastalığın görüldüğü yerlere karantina uygulandı. Gemiler özel limanlarda tecrit ediliyor, yolcular limanda 40 gün alıkonuyordu. Veba görülen şehirlerde çan kulelerine siyah bayrak asılarak oraya gelecek olan yolcular uyarılırdı. Vebalılar yerleşim yerlerinden sürülürlerdi. Karnavallar, fuarlar, kilise ayinleri gibi insanların toplu olarak bir araya geldiği toplantılar yasaklanmıştı.
Bütün dünyayı perişan eden veba salgınının en az görüldüğü yer ise Anadolu'ydu. Kara ölümün Osmanlı ve Türk topraklarındaki etkisine yönelik çalışmalar, erken dönem kayıtlarının yetersizliği ve birçok Osmanlı kaynağının hastalık hakkında suskun kalması nedeniyle daha çok Bizans kroniklerine dayanmaktadır. Bu kaynaklar içindeki en ilginç bilgi ise Osman Bey'in oğlu Orhan Gazi'nin bu hastalıktan hayatını kaybettiğidir. 20. yüzyılın başlarına kadar neden ortaya çıktığı bilinmeyen veba karşısında insanlık adeta ölümü benimsemişti. Hastalığa sebep olan Yersinia pestis isimli bakteri, 1894 yılında Alexander Yersin tarafından yapılan çalışmalar sonucunda keşfedilmişti. O güne değin Avrupa'da vebanın Yahudilerin kuyuları zehirlemesi sonucu olduğu ya da havada oluşan kötü kokulardan kaynaklandığına dair çok çeşitli inançlar hakimken yeni bilimsel tespitler mikrop teorisinin kesin zaferini ilan etmişti. Günümüze gelecek olursak, bir türlü kontrol altına alınamayan ve vaka sayısının günden güne arttığı koronavirüsün zıvanadan çıkıp kara ölüme meydan okumasının ihtimali tüyler ürpertici olmaz mı? Peki bundan sonra dünya 20 yılda bir yeni virüs salgınına maruz kalacak diyen Bill Gates'in haklı olma ihtimaline ne diyeceksiniz? Veya bu olanlar katlettiğimiz doğanın intikamı mı? Yoksa kırılan kalplerin ahı mı?